Yaptım elimde değilken, sayarak yaptığını ben for ben. Sandın kendini sen problem, karşındaki mentor ben. Sahip olduklarımla değil, direkt olduğum şeyle bura girebildiğim bir yer. Görebilirsen beni kibrinden, ekmeğinin ehlini iyi bileceksin. Beni anlamak için içe döneceksin, sana göre orada beni içe göreceksin. Nafile kaçtı bu nice sözler, burada biraz uzak gibi bize gözler. Saygı nedir ne bileceksin, onu kazandın mı hiç kazanır gibi böyle gündem. Dinledim remake'leri çöpe dökeceğim, söküp etiketini izle gör işi öğren. Hepsine göre ben becerdim imkansız hep. Kaldı fıs yıllarım söz bahisken ben için imkansız hep. Birileri yediremediğinden civarına benim imlediğinden gereğini verdim enini ben. Dilediğini dilendir beriydi beriydi yetmişim yedimden yediniz yemeği gibi emeğimden. Verin bana em elimde bunlar o ben hakkını vermedi dedirtmem. Bana karşı tek argümanın torpilli bir kariyerken ana bu ritim on fili bayıltır ama rula gibi simetrime yok ki bir ayık bu kez zirveye konuğum harbi boyunda. Unutmadım hip hop bir bomba, Zulamda var sakin ol bra. Sakladım torpidomda, bap her zamanki formda. Çünkü hiç görmedin Alfi zorda. Yeni bir efekt bir çoğuna çıksa da bu shit on yıl sonra.
O zaman dans. İstersen gel verelim pas. Kelebekler günlük tutmaz. Haklı olmayanlar susmaz. Olmuyor madem o zaman dans. İstersen gel verelim pas. Kelebekler günlük tutmaz. Haklı olmayanlar susmaz. Olmuyor madem o zaman deminimi mikrofonuna get bak. Devinimi başlatıyor birazdan. Hazır et diktafonunu, keyif al git, geri dönemezsin her limandan. Nargile dumanı gibi dört bir yandan gittik. Bir baktık koktu ortam, çok kötü bir senaryo var şu anda hissettik. Düşünüyor kara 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 kalemiyle birleştim yazdım. Paraketim ile bir ölçtüm baktım. Hızımıza yetişebilen yok sandım. Aşağı bakıp kanatlar attım. Uslandık biraz sanat yaptık, ıslandık biraz kurak kaldık. Zaten bu kez çok uzaktaydık. Al voltanı git biraz koyun say dik dik. Bakma git bir kitap oku nota bile bilemezsin. Teknik okulu bu rapin evinin dibine kadar geldik. Bütün madafakaların işi artistik. Enine boyuna bunu tartıp el sık. Kalemi kağıdı bırakamıyoruz artık. Biraz da mantık gerekli baktık. Gerekli kaldığından uzaklaştık. Emilimi başladı çoktan rapin ilk günden beri ters taktım kepi. Deli gibi geldim dönmem geri. Bana ki sen istersen git tepin. Ey deldik atmosferi. Ey bak olduk senfonik. Ey korkunun ecele bir faydası yok dedik ama yine herkes panik. Ey, o zaman dans. İstersen gel verelim pas. Kelebekler günlük tutmaz. Haklı olmayanlar susmaz. Olmuyor madem o zaman dans. İstersen gel verelim pas. Kelebekler günlük tutmaz. Haklı olmayanlar susmaz. Olmuyor madem o zaman.